Herkese iyi akşamlar arkadaşlar. Yarın ayın 31'i yılbaşı günü 12'den sonra 2021'e geçeceğiz arkadaşlar. Kocaeli ve İzmir yorumlarımız var. Hiç ayırmadan vereceğiz arkadaşlar. Kocaeli'ye geçmeden önce bugün ben Çakmakşah'ı oyunuma tek attım. Bir de 3. ayakta biri, bir de 4. ayakta biri tek attım. Ona rağmen oyunu bulamadım arkadaşlar. 3 tane tek attım. Oyunum 3'te kaldı. 3 ayak 0 çektim bugün. Ama ufak oynuyorum arkadaşlar. Bu ara 14, 15, 20 liralık oyunlar oynuyorum. 3 tane tek vurdum. İkisi geldi, biri gelmedi işte arkadaşlar. Bir tane de son ayakta 14'ü bulduk işte. 3'te kaldı. Kafadan yattı zaten. İkinci ayaktan yattı. Bir de yanlış hatırlamıyorsam 5. ayaktan yattı. Yatmış olması lazım kuponun. Yarın Kocaeli tahminle kısa ufak bir oyun vereceğim arkadaşlar. Ancak birinci ayaktan biraz karışık gibi geldi. Bana kalabalık tuttum. Kalabalık derken 6 at tuttum. Üçüncü koşudan itibaren başlayan bir altılı var. Handikap 15 ama bu atların iyi atlarla koşmuş olan atlar var burada. Yani sınıf atlarla koşmuş olan atlar var. Handikap 15, dönem 2, H2 bir yarış. 54 bin liralık bir yarış arkadaşlar. Yani burada öne çıkan atlar var. Onları vereyim ilk önce. Ona göre ilk önce öne çıkanları vereceğim. Sonra da sürprize müsait atları vereceğim. İlk önce 4 numaralı Eymen Ağa. Zaten bu atın kalitesi belli. İyi koşacak. 3 numaralı Orman Esintisi. Bu at da iyi koşacak arkadaşlar. 1 numara Süslü Güzel. Son yarışta çok vurgulamıştım bu atı. Ancak beceremedi. Son anda yarış kaybetti. Dalyan Kaya var üzerinde. Bu sefer belki iyi binecek ve kazanmak isteyecek yarışı.
İlk zaten 1, 2, 3 numaralar hep apranti indiriminden yararlanmış. Kiloları dengelemek için. Onun için bu zaten 1, 2, 3. Zaten 1, 2, 3 dediğiniz zaman bu atların hepsi sınıf atlar. İlk 3 atlar. Zaten 1, 2, 3 yazacağız direkt. Sonra Eymen Ege 4 numara. Defne Yaprağı 7 numara. 9 numaralı Kasım. Bir de 11 numaralı Yusra Gelin. 2'dir 3-3 yapıyı Vahdettin Kaplan da farklı bir koşu koşturabilir tabi. 1, 2, 3, 4, 7, 9, 11 diye 2, 4, 6, 7 at vermişler arkadaşlar. Burası bu şekilde. İkinci ayağımız ise ben sadece oraya iki tane at işaretledim. Birisi 3 numaralı Bart Boy. 9. ayın 3'ünde bir not düşmüşüz. Ondan sonra hala not düşmüşüz. At bir türlü istediğini koşamıyor. İlker Soyat var üzerinde. Belki yarın enteresan bir koşu gelebilir. Burası biraz da karışık ama ben yine son yarışını kazanan bir atı vereceğim. 8. aydan beri takibimdeyiz de en son geldi ama yine kazanabilir bu at. Bornet 9. ayın 9 numaralı Bornet diyeceğim. Burayı böyle geçeceğim arkadaşlar. 3-9 gibi görünüyor burası. Efendim abi. Buyur abi. Müsaitim müsaitim abi. Buyur abi. Estağfurullah abi, ara sıkıntı yok ya. Yine beceremedik değil mi? Altı attan yattı. Aynen abi. Bu da 3500 lira da para vermiş. Abi yani yazılır da işte gözünüzden kaçmış demek ki. Aslında ben 9'ların üstüne fazla yüklenmesem o 4 hatta var zaten ama yapacak bir şey yok abi. Kısmet. Ya üzülme abi ya, boş ver ya. Takma kafana o kadar. Oluruna bırak ya. Yapacak bir şey yok abi. Anladım abi, anladım. Anladım abi. Herkes istiyor da bir sıkıntı oluyor illa. Altılı kolay değil abi, biliyorsun zaten ya. Zor bir oyun yani. Kolay değil abi. Tamam abi. Tamam. İyi bir çalışıyorum zaten. Çalıştım biraz da onları da atarım ben sana. Görüşürüz abi. Eyvallah abim benim. İyi akşamlar abi. Görüşürüz.
Ben arkadaşlara son ayak 9 ilave yaparsanız beni arayın dedim. Kafalarına göre gitmişler. 6 at yazmışlar. Ben de 4 at da vardır Nevriye Hanım. Son ayaktan yatmışlar arkadaşlar. 9'u tire çekip arkasına devam etmiştim ama 9'u dedim tek oynayabilirsiniz. Oyunu büyütmüşler. Ben ufak bir oyun vermiştim 50 liralık. 250 liraya çıkarmışlar. Oyunu yazamamışlar oyunu. Bir de kafaya ben 4 at vermiştim. 7 tane at yazmışlar. Oradan gebermiş oyun zaten. Ya oyunda korumak önemli arkadaşlar. Velhasıl kelam oluyor bu işler. Altılı oynuyoruz netice itibariyle. Kaçma şansı var. Altılı kolay bir oyun değil. Ufak bir nüans hatası, ufak bir kırbaç hatası, ufak bir yol istasyon hatası oyunu kaybettirir. Yani içinde çok kafayı takmaya gerek yok. Sinirlenmeye gerek yok. Ben çok sinirlendim. Artık relax takılıyorum arkadaşlar. Üçüncü aya geçelim. Üçüncü ayakta ben bu atın artık zamanının geldiğini düşünüyorum. Samet Erkuş da boşuna Kocaeli'ne gelmez. 10 numara Uçan Karaca diyeceğim arkadaşlar. 10 numara Uçan Karaca yarın iyi bir yarış bekliyorum. Zaten dikkat ediyorum, 4-5 yarıştır böyle habire fauller yiyen bir at. Ama Samet Erkuş bu sefer yani dişine göre hem atlar var hem de biniciler dişine göre arkadaşlar. O kadar söyleyeyim. Böyle sıyırabilecek bir pozisyonda şu anda Uçan Karaca'dan bahsediyorum. Yarın ne çıkar ne çıkmaz. Benim yıllık istatistik puanımda 14 puan çıkmış. Bu puanlama istatistik puanı da sonuncu at görünüyor Uçan Karaca. Ama çünkü kazanca göre çıkmış bir istatistik bu. Ama ben de bu at bilgisayar için enterese etmiyor. Benim birinci atım 10 numara Uçan Karaca. Ben Uçan Karaca diyeceğim. Çok sıkışan arkadaşlara da mesafe 1900 handikap 16 olduğu için öz bilgin yazabilirsiniz arkadaşlar. Yani buraya 2 numarayı da ilave yapabilirsiniz ama 10 numara bende çok önde duruyor. Bir sonraki ayakta hatırlarsanız Güneşin Kızı, o günkü şablonumda bakan arkadaşlar o gün 100 kişi falan bakmış herhalde siteye. Bu Güneşin Kızı son geldiği gün Ganyan 36-37 lira civarıydı arkadaşlar. O gün ben bu atı 3 atta verdim ama bu at ikinci at pozisyonundaydı. İlk önce yine bir yanlış hatırlamıyorsam şablonda bakacağım arkadaşlar bir saniye.
Bu 11 numarayken ikinci at vermiştim. Kul Kızı'nı 8 numara Kul Kızı 3,11 3,5 yazıp o şekilde oynamıştım şablonu. O gün 36 lirayla ilk defa Maiden kazanarak kısa vade altı kazandı arkadaşlar o gün. Yani kısa vade 6'yı kazanarak Maiden'den çıkmıştı. Öyle hatırlıyorum. Evet, doğru hatırlıyorum arkadaşlar. Çünkü o günkü yarışı mükemmeldi. Mükemmel olacağını da biliyordum. Hatta bir kumaş var. Baktım kısa vade altı ama çok sıkıntı olacak gibi görünmüyor. Yarın da bu at bende çok önde çıkacak. Yine ilk 2-1 yapıp önlerde yarışı götürüp bitirebilir arkadaşlar. Ben yine Güneş'in kızını Furkan Yüksel'le çok önde tutuyorum. O gün Selim İpek binmişti üzerine. Ona rağmen Furkan bir tık daha iyi, Furkan Yüksel bir tık daha iyi bineceğini düşündüğüm için bu atı yine ben ön tarafa atacağım. Benim favorim 6 numara Güneş'in kızı. Bir de son yarışı kısa vade 8, 6, evet, 7'ye bulaşan grup yarışından gelen rakip olarak Pixie görünüyor. Ben böyle atları sevmem ama ne yapalım, öyle görünüyor şu anda. Yapacak bir şey yok. 6 ile 1 gibi görünüyor. Bir sonraki ayakta ise son yarışında birinci ayakta koşmuştu Murat Gündüzeli ile. O gün de hatta vurgulamıştım. Ya videomda ya da kanalımda, lidyaliyasar.com kanalımda. Hızlı Asiye oyunumda vardı zaten ama ben o gün Calibetay'ın bu mesafeyi bulduğuna inandığım için ön plana atmıştım. Zaten Hızlı Asiye ile bunun arasında gidip gelmiştim. Ayırmamıştım zaten bu oyunumda, kendi iki oyunumda da. Biri bir yaptı Hızlı Asiye. Calibetay da o gün üçüncü yaptı. Üçüncü yaparken ama ufak tefek nüanslardan yarışı kaybetti arkadaşlar. O günkü gözümdeki yarış söylüyorum. Kazanabilir. Calibe Hızlı Tay içeriden daldı bitirdi. Bu dışarılarda ufak tefek kafa burun kafa hareketleriyle yarışı kaybetti. Ben yarın için yine umutluyum bu 6 numaradan Calibetay'dan. Farklı bir koşu 1900 zaten. İstediği yer, istediği atlar gibi duruyor bu oyunda. Ben yarın bu atın tek olabileceğini düşünüyorum arkadaşlar. Calibetay'ın en sağlam teklerden biri gibi görünüyor bana göre Calibetay. Eğer Murat Gündüzeli ikinci binişinde bunu beceremiyorsa sorun Sorun bence Murat Gündüz elinde diye düşünüyorum arkadaşlar. Hızlı Asiye, Kuğu Güzeli, Calibetay, Kaya Alaska yarışı. 2000 metrelik bir yarış. Yarın da 1900 yarış bence Calibetay'a koşar. Olursa bir aksilik arkasına 3 tane daha at çıkıyor. Birisi Özgena, Özekan, 2 numaralı Ünal Amca, 8 numaralı Demir Pençe. Büyük ihtimal bu son 3 saydığım 3 at 1 2 3 çıkacak zaten. Öyle de görünüyor oyunda. Belki onların arasına bir mesafeden dolayı bir fanizan manizan sıkıştırabilir ilk dörde. Ama ben 6 numaralı Calibetay'ı çok önde tutuyorum arkadaşlar. Onun için de ben kendi oyunuma yazmayabilirim at 6 numara Calibetay için. Son ayakta ise iki tane yine favori at görünüyor arkadaşlar. Ben ama ilk önce burada Vahdettin Kaplan'ın bindiği 11 numaralı Sobacı ile başlayacağım. Ben bu Sobacı'nın yarın farklı bir koşu çıkarabileceğini düşünüyorum arkadaşlar. Bu atta ufak tefek bir sinyal aldım. Neden aldım arkadaşlar onu da söyleyeyim. Son yarışında kapalı gözlük Dilbağı starta kadar kulaklığı ilk defa kullandı. Orada bir 5 yaptı. Hayal eden Haşimoğlu Kale Barajı, o koşudan bahsediyorum. Yağız abi. Bu atlar zaten burada koşuyor. O gün ilk defa denemesine rağmen 5 yaptı. Tabii bir arası var. O dilbağını almak öyle kolay değil. 2 günlük iş değil. En azından 12-13 gün lazım bir atın kabul etmesi için. Bu da fazla ara vermemiş. Yani 14 gün bir ara vermiş. Pek kabul etmemiş olabilir ama yine de sinyalini vermiş 5'te. Yarın için farklı koşar bu 11 numara diyorum. Peşine 3 numaralı yine yarın kalelerden biri çıkacak ama ben atmam. Cihan Pehlivanı, 3 numaralı Cihan Pehlivanı kale çıkabilir. Rakibinin de zıbarıklı çıkabilir 13 numara. Ama ben 11, 3, 13 gibi oynarım bu oyunu gibi görünüyor arkadaşlar. Uzaklarda bir de 5 numaralı Furkan Yüksel'in bindi. Doru Kurt olabilir gibi görünüyor bu oyun arkadaşlar.
Bu Kocaeli tahminiydi arkadaşlar. İzmir tahminine de tuttuğumuz atlar var. Onları verelim. Birinci koşu meydan bir koşu. 16.15'te başlayacak bir yarış. Burada iki at vereceğim. Buraya böyle geçeceğim arkadaşlar. King of the İstanbul, King Ova. İki tane at vereceğim. Çünkü belki King of the İstanbul favori çıkabilir. Son 3 yarışına bakarak ama ben King Ova'yı Alaaddin Küründük'le Volcanic Lady'ye güvenerek, annesine güvenerek bu pistte koşacağına inanıyorum. Zaten geç gelen bir at. 1400'de iyi koşacağını düşündüğüm için rakip olarak veriyorum. 1200 1200 biraz sıkıntılı geliyor. Ancak belki bu sefer mesafeyi uydurabilir. Yarışı da ortak olabilir. Bir de bir at daha yazmak isterseniz belki 6 numarayı oyununuza yazabilirsiniz. Miss Revenge diye bir at var. Onu da oyununuza yazabilirsiniz. 6 numaralı Mehmet Mustafa Çiçekli. Bir sonraki koşu 4 attan itibaren 5 şartlı bir koşu var. Karamaça son yarışını iyi kazandı ama meydandan çıktı. Atomi de çok iyi koştu. Yine 2 yaptı. 2 yarış üstte. Speedy King 1-2 yaptı. İzmir çocuğu son yarışta kayboldu. Ama bu gruba böyle baktığım zaman İzmir çocuğu çok önde çıkıyor. 1 numaralı İzmir çocuğu. Son altıncılığına o 3'lere, 5'lere, 2'lere bilmem nereye aldanmayın. Bu grubu geçecek kuvvette. Ben bu grubu geçeceğine inanıyorum. Mustafa Çiçek İdaresi'nde 1 numaralı İzmir çocuğu ben de önde. 1 deyip geçiyorum buraya arkadaşlar. Bir sonraki ayak üçüncü koşu yani. Kısa vade 8 bir yarış. Premier Mover son yarışını çok rahat kazandı. Mesafe kısa ama 1400 mesafe yine kazanabilir. Glabella'ya geçilmişti 1400'e, sonra kısa vadeyle Glabella'ya geçildi. Sonra da Mustafa Çiçek de kısa vade 8 2000'de kazandı. El oynatmadan kazandı zaten. Glabella'ya uzak yaptı. Aynı rövanşı aldı bu sefer. İlk önce 1 numaralı Premier Mover diyeceğim. Yine ben bu atın peşini bırakmayacağım. Mert Çelik'le Lockstar diyeceğim arkadaşlar. Luxstar 1-4 olarak burayı söyleyeceğim. Son yarışlarında ve bu sene düzelen Ökehan da var arkadaşlar. 5 numaralı Ökehan 1, 4, 5 olarak oynanabilir burası da. Dördüncü koşu 7 numara İdareli Yıldız arkadaşlar. Bu İdareli Yıldız'a talip olmuştuk ama biz vazgeçtik. At at oldu arkadaşlar. Geçen sene İzmir'de tavsiye etmişlerdi. Gittik geldik vazgeçtik. At 10 numara bir at oldu. 7 numara İdareli Yıldız. Onun için de bu İdare Yıldız çok inatçı hayvan oldu arkadaşlar. At oldu. Mükemmel koşular yapıyor. Pardon arkadaşlar. Bunu ilk önce yazacağız arkadaşlar. İdare Yıldız. 7 numara İdare Yıldız. İyi bir at. Burası biraz karışık. Bu mesafe 1400 özlediği birinciliği çift nefesi alabilir. 4 numaralı çift nefesi. Önde boş kalabilir. Çünkü Rüzgar Berk'ten erken sıyrılacağını düşünüyorum. Pist yarın kuru olursa çift nefesi ön plana düşer. Ama ıslak olursa Rüzgar Berk yine kafayı vermez. Sonlardan gelen 2 numaralı Tuval diyeceğim. Yani burası 7, 4, 8, 2 olarak oynanabilir. 5. koşu ise arkadaşlar. Biraz uzatıyorum, hızlı bir şekilde atayım. 5. koşu Akarcan, El Patron, 2 numaralı Paramparça. Yani 1, 3, 2 olarak ilk etapta görünüyor. Mesafe 1400. Bu şekilde geçiyorum buraya arkadaşlar. 6. koşu 1400 kum, grup 3 bir yarış. Ben yine pıtır diyorum. Yanına at yazmıyorum arkadaşlar. 6 numaralı pıtır diyorum. 6. koşu 6 numaralı pıtır. Gökhan Kocakaya var üzerinde. Bu pıtıra ben hep inandım zaten. İyi de at. Ben bu grubu da geçeceğini düşünüyorum. Öyle de geçiyorum buraya arkadaşlar. Bir sonraki ayakta ise 1400 maiden bir yarış. 2 yaşlı İngilizlerin bir yarışı. Burada King Tamer, 2 numaralı King Tamer, ben de birinci at arkadaşlar. Sonra ikinci atımda Kadir Tokaçoğlu'nun bindiği Tunç Star. Yani 2-6 olarak burayı bırakmışım. 8. koşu ise 2000 metrelik bir handikap 16 H2 bir yarış arkadaşlar. Mesafe 2000'den dolayı ben Berkan Çığlı'nın bindiği 9 numara Atlasan ben birinci at vereceğim. Bir de 2 numara Black Panther, 1 numara Darkin görünüyor arkadaşlar burası.
Yani 9, 1, 2 olarak görünüyor burası. 9, 2, 1 olarak görünüyor. Son aya geldiğimizde şu tövbekarı bir türlü içeri atamadık arkadaşlar. 3 numaralı tövbekar. Bu sefer kazanma şansı var. 3 numaralı tövbekar. 4 numaralı Güldenli. Yanlış hatırlamıyorsam not almamışım ama son yarışından yarışta starta girmeden çıkardılar bu atı. Mesafenin tersliğinden de olabilir. Hafızam beni yanıltmıyorsa. Ama bu 4 numara yarın da bir şey yapabilir. Mesafesini buradan yine holigan diyeceğim. 3-4-2 olarak burayı bitireceğim diyeceğim ama bir tane de atımız var buraya. Evveliyatına çok iyi durumdaydı. Hatta son iki yarışta tuttu dönen bir at var. Bombaya 5 numaralı Takefe diyeceğim arkadaşlar. Bu oyunumu böyle bitireceğim. Beni izleyen arkadaşlara teşekkür ediyorum. Bol şanslar. Herkese iyi akşamlar. Para isterse bulur, istemezse böyle altı attan arkadaşlar gibi yata yata alır. 3000-4000 lira civarı parayı da bırakırız. Yazık oldu. Kolay gelsin. Herkese bol şanslar arkadaşlar. Hayırlısı olur. Bir de başka bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Bu yorumcu arkadaşlar yorum yapıyor ya arkadaşlar. Onlar bak tenzih ederek konuşuyorum. Şöyle diyeyim. Hiç kimse böyle sallayarak oyun vermez arkadaşlar. Yani burada 3-4 saat, 5 saat, hatta bir at için 6 ay, 1 sene bekleyen arkadaşlar var. Vereyim de tuttursun diyenler var. Kendim dahil. Emeğe saygı gösteririm arkadaşlar. Yani illa o adamın oyununu oynamak, yani benim gibi bir adamın oyununu birebir oynamak zorunda değilsin. Benden 2 tane at çalırsın, 2 tane öbürkünden çalırsın. Normal oyuncu için diyorum. Tahminci zaten başka birinin tahmincisine bakmaz. Bakan da ayıp etmiş olur. Oyununa çalıp kendi oyununu başkasına vermiş olur. Benim hayatta işim olmaz. Ben kendi oyunumu veririm. Çoğu da arkadaş kendi oyununu verir. Ona göre emeğe saygı diyelim. Millete laf atmaya bırakalım. Oyunumuza bakalım. Yani kimseye bir şey ispatlamak zorunda değil tahminci. Herkes için söylüyorum. Her tahminci burada olmuş, Twitter'da olmuş, atıyorum herhangi bir kanalda tahmin veren arkadaş, yani at saklayayım da yarın da bunu oynayayım, onlar yatsın ben tutturayım demez arkadaşlar. Tenzih ederek konuşuyorum. Belki 100 kişiden bir kişi de çıkabilir, 1000 kişiden bir kişi çıkabilir belki. O da onu da istisna olarak kabul edeceksiniz ama arkadaşlara saygılı olalım, bize saygılı olalım. Ya kimse kimseye seyretmek zorunda. Beğenmiyorsanız beni seyretmezsiniz. Beğenmiyorsanız adamın oyununa bakmazsınız. Yani çok basit bunlar. Beğenmiyorsan ben programı seyretmiyorum. Kapatıyorum. Bitti. Nokta. Bu kadar basit.
Herkese bol şanslar. Para isterse bulur. İstemezse anladığınız devamı. Herkese kolay gelsin. Bol şanslar herkese. Hayırlısı olur inşallah.